Güz geldi mi Eylül Ekim ayları, duman kaplar bizim yüksek dağları. Gazel döker selvileri bağları, nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet. Gazel dökmüş selvileri bağları, nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Bizim elleri gurbet. Kasım ayı kınalarlar koçları, dağdan düzenlendirirler yozları. Soğuk düşer kıramazlar buzları, felek nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet. Soğuk düşer kıramazlar buzları, buzları. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet. Aralıkta kar kapatır her yeri, malın davarı korlar içeri. Kimi kabuk doğrar kimi keveni, nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet.
Kimi kabuk doğrar, kimi keveni, nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet. Mart ayı denildi mi yüksek yerler delinir, çalak olur diken keven görünür. Otuz zamanı biten sevinir, felek nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet. Otuz zamanı biten sevinir felek, nasıl anlatayım bizim elleri gurbet gurbet. Nasıl anlatayım bizim elleri gurbet.